Bunu da bağlı.
Fark etme. Ben sana bir şey <laughs> Bak şimdi bu bir
Hı. Ha?
kalksın, kalkması olur.
Kalksana. Tamam sen Hayri.
Az Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu çok sıktı orayı da.
Hayır.
İşit çek, işit. Oraya bassana o tarafa. Bak. Tamam. Ha? Tamam ben.
Hadi. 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 Hadi.
Fazla olsun noksan olmaz. Tamam.
Hayır, biraz daha.
Hadi yeşil bölgeye haydi. Gel. Onlara su da takmışım burada bak. Sen o kapıyla dur, onlar kaçmasın, ben getireyim onları. Hadi. Hayri gidelim. Buranın işi tamam, aşağıdan inekleri alıp gelelim yaylaya. Bu dağlarda adım atmadığım yer, gezmediğim yer yoktur. Gözümü yumsam her yeri gezerim yani, hiç sıkıntı yok. Şimdi gençler yetişince köyde durmuyor. Biz de yaşlandık artık. Hayvan sayısını düşürdük aşağı biraz, ister istemez. Hanımla benim burada sadece. Çocuklar İzmir'de oturuyor.
Biz de gücümüzün yettiği kadar bir yere kadar yapacağız ama sonunda biz de bırakmak zorunda kalacağız bu işleri işte. Ama ben köyü çok seviyorum yani. Köy hayatını seviyorum. Köyden memnunum. Kazanıyoruz da Allah'ıma şükürler olsun. Ürünümüzü istediğimiz gibi pazarlıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Gel kızım gel, gel, gel. Aynalı gel, Aynalı. Kemal sür gelsin malları.
Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi kızım hadi. Hadi gel. Haydi haydi haydi. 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 Ha.
Yayla göçümüz burada sona ermiştir. 2025 yayla sezonu başladı ve göçü getirdik yaylaya. İnşallah Allah hayırlısını nasip eder.
Selamun aleyküm kız.
İn bakalım. İn.
Aa, çiçeklere bak.
Bak çiçekler açmış, gördün mü?
Ameliyat oldu. Ameliyatı çok başarılı geçti. Doktor hastaneden bizi çıkartacaktı. Dedi 2 gün sonra seni evine göndereceğim. O da söyledi ki ya Rabbi'ye çok şükür ben 2 gün sonra evime gideceğim ama benim kızım 2 gün sonra öyle oldu. Öyle oldu. Ondan sonra ben çocukları aldım. 3 hafta üst üste köye götürdüm. Gittim bir hafta kızımın evinde bahrıma taş bastım, baktım. Ondan sonra 2-3 sefer daha küçük Zeynep'imi aldım. Turnam gelmedi. Turnamı korkuttular. Birisi aracılığıyla 2 sefer çocuklar görmeye çalıştık. Çocukları kurdular, öğrettiler. Çocuklar bize yanaşmadılar. Dedesine söyledi ki, dede bizim yeni anneannemiz, yeni dedemiz var. Siz bizim anneannemiz, dedemiz değilsiniz. Ama ne olduysa benim yavrum vefat ettikten sonra oldu böyle.
Ben onları babalarından ayırmam ki. Sade bilim çocuğumun zaten büyük kızım rahatsız. Büyük kızım da annesinin rahatsızlığı var zaten. Doktor söyledi ki bunu 6 aydan 6 aya kontrol altında tutmanız lazım. Bu çocuğu kontrola götürmüyorlar. Gözlerinden rahatsız yok. Gözü iyi görmüyormuş. Ben okula gittim. Okuldan bana uzaklaştırma almışlar. Ben hep sabahın dua ettim Allah'ıma ki benim yavrum gözlerinden yavrularına baksın, ben yavruma bakarım. Ama kader böyleymiş, yapabileceğim şey yok, Allah'tan gelmiş. Ama ben yavrularımı görsem belki yavrularıma kavuşurum da belki içimin ateşi soğur. Belki içimin ateşi soğur.
Ne yapıyorsun aşağı?
Bu tam yayla çocuğu bu.
Bizim bu yaylamızın tarihi çok eski. Yani dedelerim bile, benim dedelerim Rize'den gelme buraya. Onlar çok eskilerden gelmişler ama yaylanın tarihini bilmiyorlar yani. Belki 300 yıllık bir tarihi var. Belki daha fazla yani, tam kesin olarak bilmiyorum. Önceden koyunumuz vardı. Ben çok çobanlık etmişim. Koyun beklerdik. Sonradan çocuklar buradan gidince biz büyükbaş hayvana döndük. O biraz daha rahat. Yaylamız aslında güzel bir yayla. Yani sularımız soğuk. Önceden bu yaylada 25-30 hane vardı. Sonradan gençler hayvancılığı bıraktı. Yaşlılar da ahirete göçtü. Yaylada kaldı 5-6 hane şu anda. Başka kimse yok.
Asil saati gelmiş, asil, asil, asil.
Asıl saati. Tamam, televizyonu kurayım, asıl saati başlayacak. <laughs> Çizgi film izliyor ya. Diyor benim asıl saatim dede. Biz de mecbur izletiyoruz işte. Torun çok seviliyor.
Hep taş taşımışım o. Ama dede bana hep taşları yükledi. Koyunları sağdım. 12 tane sığır sağıydım. Yayık yayıydım. Kazan kaldırıydım. Koyun kırkıydım. Tandır yakıydım. Ekmek pişiriydim. Gene akşam yaylayacaktım. Sabah gene köye gidiydim. Şimdinin gençleri hanım oldu. Hanım. Bu dede beni hiç acımamıştı. Ama yanında söylüyor. Düşündü ki bu gençlik böyle gidecek.
Ha, öyle gitmedi bak. Gene ben ondan ne yiyeyim? Değneğine geleyim, fasulye ekeyim, patates ekeyim, salata ekeyim, soğan ekeyim. O beş evin tırpanla otunu biçerdi. Ya dede öyle mi dedeydi?
Alttan ben alttan nasıl tuttum?
Tamam, ben tutabildiğin yerden tut. Sen bana yardım etmiyor musun Asilan?
Kemal getir hadi.
Dedeye yardım etmiyor mu dedeye? Tut bir yerinden tut.
Benim kaynanamı yıldırım vurdu. Öldü. Kaynatamın, kaynanamın 4 tane çocuğu bana kaldı. Biri 1 yaşında, biri 3 yaşında, biri 5 yaşında, biri 9 yaşında. Onlar da ben yaş yaş ben büyütmüşüm. Çok çekmişim o. Babam yoktu, anam yoktu, amcam büyüttü, babaannem büyüttü bizi. Bu dünyada kimse kalmaz. Zengin de ölecek, fakir de ölecek. 9 metre bez o fakir götürecek, 9 da ben götüreceğim. Ben zenginsem ben götüreceğim.
Gücüne varacağım, ağırdan geleyim o karşıda.
Ya.
Koyunlarını otladım gideceğim. O da o ayı öne çıktı. O kalktı ayağı ayı, üzerine geliyor. Ben dondum kaldım oraya. Daha derdim atmadım. Ondan sonra buradan köpekler duydular.
Evet, burada 5 tane köpek vardı yaylalarda.
Şöyle.
Şimdi kim bakıyor? Şimdi millet aç. Köpeğe yalak vermiyorlar o. Bir parça ekmek atıyorlar. Biz öyle etmezdik.
Buralarda bir gün isteyecek, viran olacak. Belki de çocuklarımız gelip bu anıları da ziyaret etmeyecekler. Onu da bilmiyoruz yani. Ki bizim babalarımız, dedelerimiz oralarda yaşamıştılar. Gidelim oraları bir görelim. İnşallah yad ederler buraları. Ben umutluyum ama gelirler diye umutluyum. İnşallah gelirler. Ben zaten dağları severim. Beni şimdi sen Antalya'ya götür. Konyaaltı diye bir yer var Antalya'da. Ben gitmem oraya yani. Ben şehirde duramam abi ya. Ben oraya gittiğim zaman ben böyle hapise girmiş gibi oluyorum. Ben özgürlüğümü yaşayacağım dağlarda. Yüksekte olacağım yani. Böyle dağlarda olmam gerekiyor. Yoksa istesem giderim şehire yani, sıkıntı yok ama ben duramam ki şehirde. Buralarda huzurluyum ben ya. Dağ dedim bana huzur geliyor yani. Huzurum yerine geliyor. Özgürlük dağlarda.
Annem babam vardı. Annemimle babamla hayat devamlı geçti. Yani bir yere gitmedik. Diğer kardeşlerim ayrıldı gittiler. Biz annemizle babamızla köyde kaldık. Önceden motorumuz yoktu, arabamız yoktu. Ot biçerdik akşama kadar aşağıda, ot keserdik. Yürüyerek gelirdik buraya, hayvanları sağardık. Süt makineye vuracaksın, yağ yapacaksın, peynir yapacaksın. Sabahleyin buradan erken kalk yine köye git. Yürüyerek gider gelirdik. Şimdi bunu yeni nesile yaptıramazsın ki. Burada önceden elektrik yoktu, su yoktu, hiçbir şey yoktu. Biz çocukken mutluyduk ya, benim ayağımda, ben 17 yaşında ayağıma ayakkabı giydim, kara lastik giyerdik biz. Onun da yanından böyle yıprandığı zaman iğneyle dikerdik orayı. Bir yaz o lastiği giyeceksin yani, öyle bir senede 4 çift ayakkabı, 5 çift ayakkabı nerede? Mutluyduk yani. Bir pantolonu ben bir yaz boyu giyerdim. Akşamdan anam onu yıkardı pantolonu, asardı dışarı, kururdu, ben sabah tekrar giyerdim onu. Rüzgar eserdi, yaylanın bir tarafından rüzgar girerdi, diğer tarafından çıkardı. Elektrik yok, küçük böyle gaz lambaları vardı, gaz yağından lambalar. İnsanlar birbirini görmezdi. O şartlarda yaşadık biz. Şimdi her imkanlar var. Ama hayvancılık yapan yok, yaylaya gelen yok. İşte buralar görüyorsunuz verane olmuş her taraf. Bir gün bu nesil geri dönecek ama buralarda hiçbir şey bulamayacak.
Belgesel yapmasın burada. Köyde ahırda hayvanlar sıcakta pek fazla yatamıyor. Şimdi burada istedikleri gibi rahat rahat yatacaklar, gezecekler. Şimdi bunu buraya bağladık mı akşam inek geldiği zaman buraya bağlayacağım. İneğin artık yeni yeri burası abi.
Dede zavallı.
Bir tane daha getir.
Getir onu bu tarafa doğru getir iyice.
Bir dakika şöyle. Şuradan bir tane tahta getir bana.
Allah hayırlı sezonlar nasip eylesin, hayırlı kazançlar nasip
Amin.
Amin.
eylesin.
Amin. Niye yemiyor?
Yiyor.
Bu şey alabalık çiftlik balığı. Evet, çiftlik balığı.
Ha, al al.
Olur sonradan. Tamam.
İhtiyar al. Bir daha. Bir daha salataya. <laughs>
Haydi aynen akşam oldu kızım, gidelim yaylaya. Sağım zamanı. Haydi. Ah. Haydi kızım haydi. Haydi kızım haydi. Gel. Ah.
Onlar abi ama
Seni de buraya bir bağlayayım. Böyle alışırsınız yerinize. Bu ilk gün bu kadar zorluk olacak.
Oğlum onları sağlamla, sağlamla. Oha!
Oha. Oha.
Yara var yara.
Bak içmenin hiç süt yok.
Dur. Bugün bir alışsınlar, yarın emdirirler de bugün ilk gün ya, ondan sıkıntı var. Dur. Dur. Benim çocuklarım çok çalışmıştır. Yani ben çocuklarımdan razıyım. Allah onlardan razı olsun. Küçük küçük onları ben her işe göndermişim. Yani hiçbir zaman gitmem, yapmam dememiştirler. Tabii ki ben onlar için yaptım yani. Dedim adam olsunlar, çalışsınlar, hayatın şartlarını öğrensinler. Ben ne zorluklardan gelmişim buraya. Onlar da öğrensinler. Sonunda gittiler buralardan işte. Tabii ki özlem duyuyoruz yani. İstediğim zaman istediğim yere gidiyorum. Şehirde gidemem ki ben abi. Benim sabahleyin kalkıyorum, işimi görüyorum. Biniyorum arabaya, istediğim yere gidiyorum. Akşama kadar gez gel. Şimdi elin işinde çalışmak da öyle kolay değil. Sigaraya içmeye gideceksin saatinden, su içeceksin saatinden, yemek yiyeceksin saatinden. Biz burada özgürüz yani. Tamamen özgürüz. Mutluyuz. Ben mutluyum yani. Bu dağlardan memnunum. Dağlarsız yaşayamam ben. Emin olun orada daha koydukları. Biz hanımla görücü usulü evlendik. Yani birbirimizi hiç tanımıyorduk, evlendik. Ama mutluyuz yani. Tabii ki bazı zorluklarımız oldu. Hayatta yani zorluk olmadan zaten hayatın bir anlamı olmaz. Yani yoksulluklar çektik, çile çektik, çok çalıştık. Ama devamlı mutlu olduk. Yani o eskilerden daha mutluyduk. Yani şimdiki yeni nesilde evliliğin ne demek olduğunu zaten bilmiyorlar. Evleniyorlar, bir bak bolluk içerisinde hiçbir eksik yok. Bakıyorsun 3 gün sonra boşanma aşamasına gelmişler. Biz şu ana kadar tabii ki bazı tartışmalarımız da oldu aile içerisinde, her ailede olduğu gibi bizim ailede de bazı tartışmalar oldu, kavgalarımız oldu. Ama sonunda her şeyi tatlıya bağlardık yani. Küçük yaşta evlendim ben. 20 yaşında evlendim. Eşim de daha küçüktü. Çok erken çoluk çocuğa karıştık. Onun sorumluluğu çok fazla yani. Ben 21 yaşındaydım. Oğlum vardı yani. Zaten çocuğum ben, çocuğumuz var. Bayağı zorluklar yaşadık. Çoluk çocuğu büyüttük, okuttuk hepsini. Öyle değil mi?
Öyle öyle.
Abi şapkayı az kaldırıyor yukarı da bir şeyler anlattı. <laughs>
Alıydım bundan çamaşırlarını buraya, geliydim burada akşamdan bunları üstünde bir banyo yaptırıydım. Toplaydım çamaşırlarını alıp gidiydim köye gece, o da yarı gece, gece gelip gece gidiyordu.
Ya o zamanlar yani bizim çocukları büyüttüğümüz zamanlarda çamaşır makinesi yok, bulaşık makinesi yok, ütü yok, inekleri sağma makinesi yok.
Gündüz nereden? Motor yok, bir şey yok. Çok çilemiz vardı.
Yani yok yok. Hiçbir şey yok. Her şey kara düzen ama o insanlar o zaman inan mutluydu. Ben şimdi diyorum ki keşke o çocukluk yıllarıma bir geri dönebilsem. Ama maalesef yaşımız 60'a dayandı. O geri dönme imkanımız yok. O zaman daha mutluyduk biz burada. Burada 25-30 tane yayla şenlik vardı. Akşamları otururduk bu yaylanın merkezinde, sabahlara kadar oyun oynardık, muhabbet ederdik. Şimdi öyle bir şey yok ki, herkes akşamdan hemen yaylanın kapısını kilitliyor, giriyor içeri. Kimsenin kimseden haberi yok. Ha burada ölsen adam belki sabahtan zor duyacak senin öldüğünü. Şimdi bizim hayvancılığıyla uğraşan insanların 10 yılda bir defa hayvanı para eder veya ürünleri para eder. Onda da hemen dışarıdan ithal ürün gelir, hayvan gelir. Haliyle biz bir yıl boşuna çalışmış oluruz yani. Bazen karşılığını almadan bir sezonu bitiririz yani. Maliyetler çok yüksek. Ben sürekli yağımı peynirimi Rize'ye götürürüm. Orada müşterilerim var. Yani yağımı peynirimi pazarlamada bir sıkıntım yok ama emeğimizin karşılığında pazarladığımız yok. Fiyat söylediğin zaman insanlar diyor ki çok yüksek fiyat diyorsun. Ama maliyetlere geldiğin zaman bakıyoruz ki maliyetler o sattığımız 1 kilo tereyağının yani 500 liraya satıyorduk yağı. 500 liraya başka yerlerde 700 liraya falan yağ satıyorlar. Emeğimizin karşılığını hiçbir zaman almadık yani. Köylü olarak sade ben değil herkes yani. Kimse emeğinin karşılığını şu ana kadar almış değil. İnşallah düzelir yani. Bekliyoruz. İnşallah düzelir.
Evet dedeyle bizi yalanız koyarlar da o. Ayrıldık da biz burada kaldık ona yayla. Sen de bir uşağı bir şey de.
Ne Hiçbir şey yok.
Ne o?
Şu avranın anahtarı kimdir?
Yok, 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 yok.
O bülgüllerin ne o?
Avra kim tutur?
Konuşum yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne diyelim diye.
Size ben yedim.
Otur. Yat.